Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG beta videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dostlar ilk önce hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. İnşallah bayramınız çok güzel geçer. Dostlar başlıkta da gördüğünüz gibi TDM modunu Sanhok haritasına da getirdiler. Ben sizlere önceden çekmiştim ya, Erangel ve Livik haritasına TDM modu geldi diye. Şimdi dostlar Sanhok haritasına da getirdiler. Yani çok güzel bir video oldu. Hatta sizlere şunu diyeyim. Çok güzel bir gameplay videosu oldu dostlar. Eğer ki sizler de böyle PUBG beta videolarının devamını istiyorsanız bu videoya 10 beğeni gelirse ben de sizlere bu tarz videoların devamını çekmeye devam ederim. O zaman dostlar hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Videoyu geçmeden ilk önce lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de tüm olarak açmayı lütfen unutmayın. Hadi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. İyi seyirler, seviliyorsunuz. Evet dostlar oyunumuz başladı. Şimdi sizlere hemen Sanhok'a yeni gelen TDM'yi göstereceğim dostlar. Bu Erangel ve Livik haritasına gelmişti. Sizlere videosunu çekmiştim. Sanhok'a da getirdiler dostlar. Yani şu an keşke Livik haritasına getirseler efsane olurdu. Şöyle bir göstermek istiyorum. Abi niye evin içine o kadar girdim dolandım anlamadım. Kankam ne yapıyorsun orada? Ağzına çaktım. Kilimi kim çaldı?
Senin kafanı.
Abi ben almışım lan kili. Tamam güzel. Bir kilimizi aldık dostlar. Sizler de eğer ki böyle beta videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri de tüm olarak açarsanız çok sevinirim. Bu videoda iyi beğeni gelirse çok çok mutlu olurum dostlar. Evin içinde bir adam var. Telefon çok terliyor. Ben bu telefon terlemesini nasıl düzelteceğim dostlar? Ya aşırı şekilde terliyor ve kendi kendine var ya kafayı yiyor ya. Ben anlamadım ya. Şuradan girmem lazım. Bir dakika gir kankam. Abi buradan ayak sesleri geliyor. Aç kapıyı. Oğlum neredesiniz? Ağzınıza çaktım. Aha burada dur burada. Tamam. Tamam dostlar buldum. Ağzına çaktım. Oğlum sakin ol lan. Deli ettin kendini. Oy mermi değiştirmem lazım. Hadi oğlum ölsene. Adama bak lan ölmüyor. İlla şey yapacağız. O ne yapıyor orada? Bir dakika seni almam lazım. Dostlar kör olduğunuz için özür dilerim. Güzel oynamaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar güzel oynamaya çalışacağım dostlar. Biliyorsunuz birazcık telefondan kötü oynuyorum. Eğer ki kötü oynadıysam sizlerden çok özür dilerim. Kankam sakin ol. Oğlum ya loot yapma. Geldim ya. Aa bana sıkıyorlar. Bir dakika. Ne varmış? Oy bir dakika bir dakika bir dakika. Aha o ne yapıyor orada? Lan değişik. Ne yapıyorsun lan sen orada? Çık ağzına çaktımın.
Oğlum delirttiniz mi lan kendinizi? Dostlar bu arada kayma hala var. Yani bu modda da kayabilirsiniz. Hemen biz kayalım. Hiç niye kaymıyorum lan ben acaba? Buradan mı kayıyorum? Ha, tamam. Gördüğünüz gibi yani TDM modunda kayabiliyoruz artık.
Yok amına.
Efsane ya abi. Sanhok'ta kayılıyor ya. Kankam ne oluyor ya burada? Selamun aleyküm. Yanlış geldim galiba. O kardeşim o Groza'ya beni alamadın ya. Sana yuh diyorum. Başka bir şey demiyorum. Yani Groza yakın mesafede adamı hayatta affetmez. Abi bak telefon dondu dostlar. Ne oluyor şimdi? Oğlum ne yapıyorsun lan? Ağzına çaktım. Deli ettin kendini. Lan gitmiş etrafa sıkıyor ya. O da oynamasını bilmiyor galiba. Evin içi dolu. Evin içine girmek istiyorum. Burada kaç kişi var acaba? Oğlum burada 25 kişi var lan. Bir dakika. O ne lan öyle? Geldim kanka. O iyi. Ne yapıyorsun? Pusu mu? Pusuyu severiz. Ölmen lazım. Bir dakika. Geldim geldim. Kankam sakin olun ya. Oo bak burası dolu dostlar. İçeri girdi. Kardeşim bomba çekti. Geliyor. Geliyor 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 geliyor. O bomba bana inşallah işlemez. Yukarı çıktı dostlar. Şu an balkonda. Geldim kankam. Şarjör değiştiriyor yanımda. Hop. Ağzına çaktığımın. Oğlum bu ne? Çok şey oldu şu an var ya. Dostlar evin içinde ne yapıyor lan bu değişikler?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Oğlum daha yeni evin içine girmiştim ya. Neredesiniz? Ağzına çaktım. Kankam sakin ol. Anlaşabiliriz. Ya telefon çok donuyor dostlar.
Ağlama hadi oyna.
Artı telefon çok terledi ya şu an var ya. Hani telefon terleyince kendi kendine artık gidiyor karakter. Ben anlamadım var ya. Ne oldu lan ağzına çaktım hemen. Oraya geçmiş orada pusuyor ya. Botçuk ya. Ya bir insan burada pusar mı lan durmadan? Bota bak ya. Var ya bu nedir ya? Böyle bir şey var mı? Gelmiş buraya hemen ateş ediyor ağzına çaktığımın. Aha evin içinde 25 kişi geldi. Geldi dostlar. Dur dur girdi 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 girdi. Oy lan kaç kişisiniz? Ağzına çaktığımın. Kanka mermi değiştirmem lazım. Yere yat. Lan yere yatsana lan.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Yere de yatmıyor var ya. Oha ya. 12 kill aldık. 34'e 32 dostlar. Evin içinde. Kankam ne yapıyorsun burada? Ulan gene gelmişsin buraya pusuyorsun var ya. Ne değişiksiniz ya. Abi burada niye pusuyorsunuz? Ya burada ne var acaba? Merak ediyorum ya. Burada ne var? Ay UMP'yi alırım kankam. UMP var ya. Affetmez. Ben bir UMP'yi denemek istiyorum. Geldi içeri, içeri girdi, içeri girdi. Bekliyor aşağıda. Ne yapıyorsun? Değişik, yukarı çıksana. Bak şarjör değiştiriyor hala yukarı gelmiyor. İlla şuraya gideceğim öyle gelecekler ha.
Bakayım, yok. Tamam dostlar, aşağıda bekliyor. Kankam aşağıda ne var acaba? Niye bekliyorsun aşağıda? Ağzına çaktımın. Aşağıya niye duruyorsunuz? Kankam bir dakika, mermi değiştireceğim. Gel yukarı, yukarı gel. Yukarı gel, bir şey yapmayacağım, gel. Gel gel gel.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Abim canım azdı ya. Mermiye kafa attım dostlar. Son bir kaldı. Onu da acaba kim alacak? 39 lan, biz yenek bari oğlum. Bari bizim adamlar ölürse yuh ya. Kankam çek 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 çek. Lan çek, raşla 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 raşla. Ağzına çaktımın, hadi bakayım. Biz yendik, hadi bakayım. Kankam 15 kill dostlar. Yani güzel oynamaya çalıştım. Abi adam 23 kill almış. Oha lan. Yuh. Biz de 15 kill aldık dostlar. Gördüğünüz gibi yeni TDM haritası Sanhok haritasına da geldi dostlar. Elimden geldiği kadar güzel oynamaya çalıştım sizlere. 15 kill aldık. 0 asistimiz var. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde oynadık. Hadi hızlı bir şekilde lobimize bir geçelim. Dostlar gördüğünüz gibi sizlere Sanhok haritasına gelen TDM modunu gösterdim. Çok güzel bir gameplay videosu sizlere çıkarttım. Elimden geldiği kadar güzel oynamaya çalıştım dostlar. Eğer ki kötü oynadıysam sizlerden çok özür dilerim. O zaman bir dahaki PUBG Beta videosunda görüşmek üzere. Bu arada dostlar tekrardan hepinizin bayramı mübarek olsun. İnşallah bayramınız çok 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 güzel geçer dostlar. O zaman görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hadi bakayım.